Hepinize selamünaleyküm, hayırlı cumalar diliyorum abilerim, kardeşlerim. Ufak çaplı sorularınız var. Şöyle gidelim, makine çalışıyor.
Tamam.
Sorularınızı e, az az cevaplamaya çalışacağım bugün. Şimdi e, arkadaşlar krediler hakkında e, video çekmemi istiyorsunuz. Şu an e, kredi ve faizleri zaten biliyorsunuz. Bakın iki bin yirmi üç yani iki bin yirmi dörde girene kadar güzel imkanlar vardı. Nasıl imkanlar vardı? Mesela adam e, on sene vade yapıyordu. iki sene ödemesiz, sekiz sene ödemeli. Genç girişimci, genç çiftçi adına hayvan alabiliyordunuz. Şu an e, o kredi imkanlarını üç sene ödeme, üç sene ödemeyle beraber de işte hayvan başı mesela şu hayvana diyor ki seksen beş bin lira kredi çıkarıyor ama bu hayvanın fiyatı yüz otuz beş bin lira. Diyor ki yüzde yirmi beşini atıyorum sen karşılayacaksın. Ama genç girişimci olursan yüzde onunu sen karşılayacaksın gibi bir imkan sunuyor. O da sıfır faiz değil arkadaşlar. Ona da yine bir faiz bindiriyor. Şimdi bu işe başlamak isteyen arkadaşlarım var, kardeşlerim var, sürekli yazıyorlar. Allah razı olsun, yazsınlar. Her zaman e, tabii cevap vermeye çalışacağız. Her zaman imkanımız olduğunca video çekmeye, sizleri bilgilendirmeye, elimizde yani bildiğimiz kadarını anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi kimi diyor abi dana mı alayım, kimi diyor abi işte sütüne mi yapayım, ırklara, cinsler, işte YouTube'dan izliyorlar. Güzel şeyler. Bir şeyler için uğraşıyorlar arkadaşlar. Bu işe başladığın zaman şöyle bir potansiyel olman lazım. beş sene ben bu işten hiç para kazanmayacağım. Çünkü beş sene boyunca ya bunu sürekli bir birikim olarak bir fabrikayı kuruyormuş gibi bir işletmeyi, hani başta bir fabrika nasıl çalışırsa o sisteme geldiğiniz zaman para kazanmaya başlayacaksınız. Yusuf sen de biliyorsun, bizim içimizdesin, geliyorsun gidiyorsun.
Evet.
Yani bir anda hemen hop olsun işte şu olsun, bakın biz bile hayvanların altı komple eksik değil mi?
Tabii ki.
Burada bulsan bir sürü eksik bulursun.
Aynen.
Ama bura bir işletme. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ya abi işte bir beş yüz bin lira param var. Ya işte bir yirmi dönüm tarlam var. Nasıl olur? Güzel olur. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi gidip Ziraat Bankası'na tarla destekli sıfır faiz kredi çekebiliyorsunuz. Sıfır faiz kredileri kullanın arkadaşlar. Sıfır faiz kredi üç yüz bin liraya kadar, iki yüz bin T L'si peşin, yüz bin T L'si ma- mazot olarak size sıfır faiz kredi veriyorlar. Bu krediyi kullandıktan sonra hani herkese çıkar. Ç K S'niz varsa ve bankayla işte babanızın şunu bunu bir problemi yoksa size üç yüz bin lira verecek. Bu üç yüz bin lirayı alın. İşte yani kenarda da bir iki yüz üç yüz paranız var diyelim mesela. Gidin bir dört tane hayvan alın. Bir kafanızda onu belirleyin yani. Ben süt yapacağım, günlük para kazanacağım. Ben dana yapacağım, senelik para kazanacağım. Ya da ben düve yapacağım. İşte bunları buzalatmadan satacağım. Ya da ya benim işte bir işim var, ben düve alayım. Bunlar büyüsün. on tane düve alayım, biraz ucuz alayım. Hem işimin yanında bana ek gelir olsun. Bu biraz içi içini çevirsin diyorsanız düve alın. Ya benim işte hiç param yok, ben bu işe atılacağım, benim bir mesleğim yok diyorsanız süte başlayın.
Elinizde bir, bir paranız vardır. Kimine göre çoktur, kimine göre azdır. Yani burada buraya bakıp ya işte adamlar ne hayvan yapıyor ya işte bu bu kadar şu olmuş, bu olmuş. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Yani siz kafanızda bir proje belirleyin ve bunu hayata geçirmeye bakın. Ya bir işiniz varsa daha güzel yani. Alırsın bir on tane koyarsın, bir sene beklersin, onun yirmi olur. İşte o, o şekil devam eder. Sonra bir noktaya geldikten sonra dersin ki ya tamam ben artık bir yol aldım, bir yol tutturdum, ben buradan devam edeyim. Çünkü bak ben de sağlıkçıyım işte. Dayımın oğlu var, iki üniversite, işte hepimiz üniversite mezunuyuz. Yusuf sen de üniversite mezunusun ama bir yerlere gelene kadar biz de tabii ki çalıştık.
Aynen.
Ama bizim ata de, dede mesleğimiz bu işler olduğu için. Şimdi arkadaşlar iki hayvan ne yer? Ya da üç hayvan ne yer? Beş hayvan ne yer? İşte abi ne kazanır? Ne kadar para kazanırız? Ya arkadaşlar beş hayvandan asgari ücretin iki katı kadar bir para kazanırsınız. Sağım olarak süt hayvanında. Tabii bunu süt birliklerine verdiğiniz fiyat. Eğer dışarıya kendin parakende satarsan daha fazlalaşır. Şöyle hesaplayalım. Yani bu iki hayvanın yediği sana süt olarak geri geliyorsa atıyorum e, dört hayvanım var işte yirmişer litre aldın veya günlük yüz litre süt aldın. yüz litre sütün işte on beş liradan sattın, günlük bir buçuk lira. Her şeyini dışarıdan alırsan eğer ki bu maliyet yarı yarıya gelir. Yani ben işte sılacımı aldım, işte e, yoncamı aldım, samanımı aldım, işte yemimi aldım dersen bunu yarı yarıya düş. Yani bizde biraz, biraz daha şey, çünkü biz bu e, verdiğimiz her şeyin yüzde yetmiş beşini, yüzde yirmi beşte kaba yem olarak kendimiz üretiyoruz. Yani sadece dışarıya verdiğimiz bir yem maliyeti oluyor. O yüzden dolayı işte danamız bize kalıyor. İşte danaları satıyoruz. Ve ayrı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu işleri seven insanlar yapsın kardeşlerim. Yani sevmiyorsan ya abi ben buna para kazanmak için geliyorum diyorsan yani bunu yapamazsın. Yani bu iş sevmeden, bir şeye emek harcamadan, yani bunu seveceksin. Sevmeden yapamazsın ya işte ya bu bok olmuş işte bunu nasıl doğurtacağım ya ben şu şöyle olmuş dersen bu onu bilmez. Yani senin tatilini, bayramını, e, sosyal hayatını hiçbir şekilde anlamayan bir e, üretim merkezi diye tabir edeyim. Yani çünkü burayı bir oturtturursanız yani üç hayvanla başladıktan sonra size altı olur. Ölmezse eğer bu bunun üstüne azminiz varsa size güzel şeyler kazandırır. Ay, düşünüyorum Yusuf aklıma gelen sorulardan. Şimdi hiç yeriniz yok. İşte bir yer kiraladınız, işletmenin şeyini üstünüze aldınız. İşte gittiniz bir kredi kullandınız. Bu kredi işte sıfır faiz krediler alın arkadaşlar. Faizli krediyle hiçbir işe bulaşmayın. Çünkü faiz elinizdekini de götürecektir. Yani girmeyin. Benim tavsiyem bu. Başkaları nasıl düşünür bilemiyorum ama sıfır faiz ya da çok az faizli şeylere girerseniz sizin karınızı daha da çoğaltır. Ya bir yirmi dönüm sılaj ekersiniz. Ona dayanarak üç yüz bin lira sıfır faiz kredi çekersin. İşte beş tane inek alırsın. Mal başı on liradan işte elli bin yem kredisi çekersin. Yemini koyarsın. Bir şeyler yaparsın. İçi içini çevirir dedikleri olay var ya.
İçi içini çevirir. Arkadaşlar inanın benim hiçbir işim yoktu. Hiçbir gelirim de yoktu yani. Size şöyle söyleyeyim. Yoktu ve asla da şöyle düşünmedim. E, sağlık mezunuyum, çalışıyordum, bıraktım. Bıraktıktan sonra anlatıyorum. Yani hiçbir işim yoktu. Abi e, başka bir yerde yapamıyorum. Sürekli bunalıyorum, daralıyorum ve şöyle bir mantık oluşturdum. Ya dedim işte atıyorum asgari ücret ne kadar bugün işte on yedi lira, yirmi lira, otuz lira fark etmez. X diyelim. Ben bu X'i kazanmayayım ama kafam rahat olsun. Kendi işimin patronu olayım diye ben bu işe başladım. E, rahat on on iki senedir de bu işlerin içindeyiz yani sürekli. Zaten çocukluktan beri içindeyiz ama on iki senedir bir sermayemiz var, bir yatırımımız var, bir şeylerimiz var. Dönüyor sürekli çark. İnşallah siz de bir gün hayallerinize kavuşursunuz. Şu an e, tabii şöyle oluyor, hayal oluyor mesela diyorsun ki beş ineğim olsun, beş inekle başlıyorsun ya hayal on olsun, on beş olsun. Şimdi geldiğimiz konuma Allah'ım binlerce kez şükürler olsun. E, nasıl başladın dersen arkadaşlar ben dediğim gibi e, bir kredi kullandım. Kredi işte on sene ödemeli, iki sene ödemesiz. Onunla bir başladık, onu çevirdik. O ara bizim aldığımızda hayvanlar on beş yirmi liraydı. Aa işte piyasa bir oldu. Kredinin parasını ödemeden ne oldu? Hayvanların tanesi yüz bin lira oldu. E böyle olunca çark döndü, çark döndü, borcumuzu ödedik. İşte bir şeylerle çoğaldı. Yani biz de başladığımızda bir on on beşte başladık. Ha, bu işin tüccarlığını da yapabilirsiniz. Tarımla uğraşabilirsiniz. Bunlar güzel şeyler. Para getiren her şeyi severim. Ama haram olmayacak, helal yollarla. Arkadaşlar kısa kısa şeyleri cevaplamak istiyorum. Atıyorum mesela yine bir yerde ıspanak ektik. Yani az bir beş on dönüm kadar bir ıspanak ektik. Onun da getirisi güzel. Yani bir şeylere emek verdiğiniz zaman her zaman kendi işinizi yapın. Yani gidip başkasının yanında on liraya çalışacağınıza kendi işinizden beş lira alın. Emin olun bir sene sonra, iki sene sonra yıldızınız, yıldızınız parlayacak yani. Bir yerden daha güzel şeyler olacak. Şimdi şu karşıya mesela biz de oradan bakanlar diyor ki işte çok büyük, çok para kazanıyor. Ya çok para kazansam ben de işte bunun üstüne naylon yaptırmam, sera demiri yaptırmam değil mi? Yani biz de maliyetleri bir, biraz kısmaya çalışıyoruz. Bir, bir yerlerden alıp bir yerlere eklemeye çalışıyoruz. O şekilde ayakta durmaya çalışıyoruz. İnşallah siz de güzel yerlere gelirsiniz. Paralarınızı iyi yerlerde kullanın. Kötü hayvan almayın. İyiye para verin. İyi, iyi mal her zaman para kazanır arkadaşlar. Yavrusu da iyi olur, kendi de iyi olur. Malın kuyruğu bir geçecek yani diz kapağını. Biz çocukluktan beri bunların içinde büyüdük. Biz bunlarla haşır neşir olduk. Yani sizde şöyle bir görüş var abi, ben alacağım, aldıktan sonra geleceğim, oturacağım, bunu yapacağım. Yusuf da öyle diyordu. Yapabilir misin kardeşim şimdi?
Evet.
Ben sana diyorum ki Yusuf sen bu işi kavrayamazsın.
Yok. Zor.
Alırsın ama kavrayamazsın.
Aynen.
Şimdi her şeyi dışarıdan alarak kavrayabilir miydin? Yere ben dahi verseydim kavrayamazdım.
Aynen öyle. Zor.
Yani çünkü bu sene kaç tane hayvan öldü?
Bir de işin görünmeyen tarafı var.
Tabii.
Kaç tane buzağımız, kaç tane hayvanımız öldü, kaçının memesi mastı oldu, işte ayağı burkuldu, kesime gitti. Yani bunların zararı da var arkadaşlar.
Aynen.
Bu da işte atıyorum yüz tane hayvan var. Yüzü işte her sene yüz daha doğru iki yüz, öyle bir hayat yok. Yani bunları da göz önüne bulundurun. Eğer imkanınız, hevesiniz varsa girin. Eğer hevesiniz yok, para kazanmak için gidiyorum derseniz batarsınız. Çünkü öyle abilerimiz var tanıdığımız. Yani Eşref Şekerli'nin e, birebir tanıdıkları büyük iş, iş adamları bu işe başladılar. Dediler ki işte biz yatırımımızı gidip şuraya yapmıyoruz ya da işte gidip başka bir fabrika kurmuyoruz. Sıfırdan milyonluk fabrikalar, yani süt üstüne yerler kurup daha sonra çoğu keşke yapmasaydık da, keşke ülkemize böyle bir yatırım yapmasaydık da gidip başka yerlerde paramızı değerlendirseydik diyorlar. O yüzden dolayı para kazanmak için değil de benim bir işim olsun. Ya bu benim işim abi. Ben bu, bu bunu ben iş olarak görüyorum. Para olarak değil ha. Bu bir candır. Bu bir kandır yani. Bu ben, nasıl ben ailemde kardeşimi, hanımımı, çocuğumu görüyorsam bunu da o şekil görmem lazım. Bu bugün ne kadar yem yemiş, suyunu içmiş mi ya, bu bugün ne kadar süt vermiş, hayvan niye mutsuz, hayvan nerede mutlu olur, işte buzağısı işte doğururken nasıl doğurdu, ishal mi oldu, bunlarla sürekli ilgilenmeniz lazım. Tamam buranın altı çamur ama bizim bunların yediği yem de yani Yusuf biliyorsun sen içindesin.
<chuckles> Tabii.
Yani bizim neredeyse sütün yarısını biz yeme veriyoruz arkadaşlar. Sürekli işte bakın ha işte görüyorsunuz. Tamam ortalık pis olabiliyor ama bir taraftan da arada inanın video çekmekte çok zorlanıyorum. İşte o tarlaya gidiyoruz. Hala kış ayında yine tarladan şey yapamıyoruz, kurtulamıyoruz. Ya bu inşallah bu dediğim sistem de yani burada daha güzel konum alacak. Çünkü bizim hani iki üç tane yerimiz var. Mesela bir tarafta dana var, bir taraf süt var, bir taraf <coughs> damızlık var. İnşallah siz de öyle yerlere gelirsiniz. Bizim bu konumda olmamızın tek nedeni benim dedemin dedesi, dedemin dedesi bilmem neyi işte, atası, seceresi hep bu yönde. Hep bu şekilde ilerlediği için biz başka bir iş seçemedik. Eğer benim babam lokantacı olmuş olsaydı emin olun ben kesinlikle lokanta yapmak, işletmek isterdim. Çünkü hevesim o yönde olurdu. Ya biz bunun sırtında büyüdük. Yani ineklerin sırtında büyüdük. Hayatımız öyle geçti. Çobanlıkla geçti. Ve bundan da gurur duyuyoruz. Yine arkadaşlar aklıma gelenler bunlar. Çok vaktinizi de almak istemiyorum. Yine